Merhaba.
Merhaba.
Şimdi arkadaşlar benim bugün doğum günüm, yani yarındı. Aslında e, emmimiz e, Antalya'ya gittiği için e, o yüzden bugün yapıyoruz. Şimdi benim doğum günüm bugün dedim işte. Şimdi burada bir tane unicornlu tabağımız var.
Ve arkadaşlar benim kuzenim böyle sekiz yaşına giriyor. Böyle bir süsü var. Ben de bunu açayım dedim. Böyle bir şey açıldı. Şöyle. Şöyle. Evet. Bir dakika. Arkadaşlar böyle bir mumu var. Ben de bunun dokuzunu alacağım. Böyle. Koyalım geri. Neyse sonra koyarız.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane bir bardağımız var. Şunu açayım ben de o sırada. Bakın.
Evet arkadaşlar böyle baykuşlu bir peçetemiz var. Şimdi bunu açacağız. Açılmadı.
Ben açayım mı? Arka.
Açma ya. Dur. Bek. Ya açak açak. Ay.
Oo, elimi açtım.
Bak böyle böyle bakın böyle bir peçete çıkarmayalım tam.
Çünkü
Yoksa koyamayız. Videomuz buraya kadar dermişim. Bir tane daha süsümüz varmış.
şimdi arkadaşlar burada da Happy Birthday diye bir yazımız var. Bakın çok güzel. Çok çok güzel değil mi? Burada da Happy Birthday yazıyor. Yani iyi ki doğdun. Ee, İngiliz olanlar artık bunu bas. <laughs> Hadi bay bay.
Bay bay arkadaşlar. İlk konuştuğumuz video iki dakika olmuş. Ve otuz yedi otuz sekiz saniye oldu. Hadi bay bay.